Selam dostum. Nasıl çok kolay bir şekilde Mega Aşk iksiri
Squeak Boss.
nasıl imkansız yapılır onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar hangi karakterleri almalısınız?
Nita. Jessie.
Ama benim önerim.
Nita.
Almanızı öneririm. Ama bu karakterlerden hangisinin seviyesi yüksekse onu alın. Eğer oynayacaksınız ekrandaki aksesuar nokta yıldız gücünü alın.
Nita.
Şimdi ise maçta ne yapmalısınız onu göstereceğim. Arkadaşlar videoyu devam etmeden önce toplulukta yorum yapmanızı istiyorum çünkü toplulukta bir şey yazıyorum ve neredeyse cevap veren yok. Hem toplulukta artık sizlere soru soracağım ve cevaplamanızı istiyorum. Bu arada kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Kaldığımız yerden devam edelim. Bu arada haritada yuvarlakla gösterdiğim yerde yükler var. Yükleri alın, imkansıza gelene kadar sekiz yük toplayın, imkansız olacağınız maçta bütün yükleri toplayın. Tabi siz benim gibi mermileri kafa atmayın, kaçmaya çalışın, az kalsın Allah rahmetine kavuşuyordum. Ultiniz dolunca atın, ekranda gördüğünüz gibi yıldız gücü sayesinde hem biz iyileşiyoruz hem de ayı da iyileşiyor. Evet, maçımızı bitirdik, şimdi ödüllerimizi alalım. Ve bir şey çıkmadı. Neyse görüşürüz.